Yıl 1348. Avrupa'nın kara toprakları vebayla çalkalanıyor. Sen sıradan bir insansın. Ama hangi sınıftasın? Köylü mü, rahip mi, soylu mu, yoksa sadece bir istatistik mi?
Şimdi zamanın tozlu koridorlarında yürüyeceğiz.
Elektriğin, internetin, hatta sabun bile olmayan bir çağ. Bu video sana tek bir soru soracak. Eğer Orta Çağ'da doğsaydın, gerçekten hayatta kalabilir miydin? Hazırsan zamanda yolculuk başlasın. Orta Çağ'da bir isimden çok bir sınıfın olur. Soyluysan doğar doğmaz bir kalen olur. Hizmetkarların, al partilerin, altın işlemeli giysilerin vardır. Rahipsen kutsal kitapların gölgesinde yaşarsın. Halk seni sorgulamaz çünkü Tanrı adına konuşursun. Ama eğer köylüysen toprağın üzerinde doğar, toprağın içinde ölürsün. Günde 14 saat çalışırsın. Karşılığında ne mi alırsın? Yarım bayat ekmek ve efendinin gölgesinde yaşama hakkı. Toplumda yükselmek mi? Hayır. Kaderin doğduğun gün yazılmıştır. Orta Çağ'da sosyal statü bir zincir gibidir ve o zinciri kırmak çoğu zaman imkansızdır. Orta Çağ'da doğmak bir mucize değil, bir sınavdır. Bir köylü olarak dünyaya geldiysen saman üstünde doğarsın. Temiz su yok, sabun yok. Doktor? Hayır. Sadece dualar. Bebeklerin yarısı ilk yıl içinde ölür. Şanslıysan hayatta kalırsın. Ama yaşam sadece başlıyor. 5 yaşında çalışmaya başlarsın. Okul yok, oyun yok. Eğer bir soylu olarak doğduysan işler biraz farklıdır. Hizmetkarlar bezini değiştirir, annene bile dokunmazsın. Ama bu rahatlık başka bir kafesin içinde sunulur. Çünkü bu çağda hiçbir çocuk özgür değildir. 1347'nin sonlarında ölüm sessizce Avrupa kıtasına adım attı. Sadece birkaç yıl içinde her üç insandan biri artık hayatta değildi. Kara veba bir fareyle geldi, bir kıtayı diz çöktürdü. İnsanlar ne olduğunu bilmiyordu. Tanrı'nın gazabı mıydı? Cadıların laneti mi? Yoksa cehennem dünyaya mı inmişti? Caddeler cesetlerle doldu. Evlerde ölüler koktu. Sokaklarda insanlar ellerinde çanlarla ölü getiriyoruz diye bağırıyordu.
Vebaya yakalananların teni kararıyor, boyunları şişiyor, iç organları kan içinde çürüyordu. Doktorlar maskeler taktılar ama tedavi edemediler. Sadece dua ettiler ve çoğu kendisi de öldü. Bazı insanlar kentlerden kaçtı ama hastalık onlardan daha hızlıydı. Bazıları ise kendini cezalandırdı. Sırtını kamçıladı, Tanrı'dan af diledi. Kilise sessizdi. Bilim bilinmiyordu. Umut yoktu. Belki sen de o dönemde yaşasaydın, ilk öksürükten sonra kaç gün yaşardın? Orta Çağ'da kadın olmak, dünyaya ikinci sınıfta olmak demekti. Eğitim hakkın yoktu, karar verme hakkın yoktu. Sadece doğurman, hizmet etmen ve susman beklenirdi. Soylu biri olsan adın bir evliliğin arkasına gizlenirdi. Köylüysen tarlada çalışır, evde yemek yapar, gece çocuk doğururdun ve bazen sadece çok fazla konuştuğun için cadı damgası yerdin. Cadılık suçlaması çoğu zaman sadece farklı olmaktı. Yalnız yaşamak, bitki karışımları hazırlamak, hayvan sevmek bile yeterdi. Erkek egemen bu çağda kadınlar yakıldı. Alevler sadece bedenleri değil, umutları da yuttu. Eğer o dönemde bir kadın olsaydın, hayatta kalmak bile bir zafer olurdu. Orta Çağ'da hayat sadece kralın değil, Tanrı'nın da kontrolündeydi.
Hastalık mı geldi? Tanrı cezalandırıyor.
Ekinler kurudu mu? Tanrı öfkelendi. Savaşa mı gidiyorsun?
Tanrı adına ölüyorsun.
Kilise sadece ibadet yeri değildi. Aynı zamanda mahkeme, okul, banka ve hatta hapishaneydi. Rahipler okuma yazma bilen birkaç kişiden biriydi. Ne söylerlerse sorgulanmadan kabul edilirdi. Çünkü onlar Tanrı'yla senin arandaki köprüydü.
Günah mı işledin? Affedilmek istiyorsan ya altın vereceksin ya da ömrün boyunca diz çökeceksin.
Ama kilise her zaman adaletli miydi? Hayır. Çünkü Tanrı adına konuşmak büyük bir güçtü ve bu çağda güç nadiren merhametle birleşirdi. Orta Çağ'ın romantik anlatılarında şövalyeler hep kahramandır. Onurlu, cesur ve Tanrı için savaşan adamlar. Ama gerçeklik çok daha acımasızdır. Soyluysan zırhın vardır, atın vardır, sancağın vardır.
Üzerinde parlayan bir haç taşırsın ve savaş senin için bir şovdur. Ama sen bir köylüysen eline bir mızrak tutuşturulur, zırh yok, eğitim yok, sadece git derler, git ve öl. Savaş, kan, çamur ve çığlık demektir. Şövalyenin adı tarihe yazılırken senin cesedin toprağa gömülür. Haçlı seferleri, iç savaşlar, toprak kavgaları. Asker değil, yem olursun. Tüm gece yürürsün, aç ve uykusuz. Sabah bir boru sesiyle uyanırsın ve birkaç dakika içinde her şey sona erer. Savaş kahraman üretmez. Savaş sadece hayatta kalanları bırakır.
Orta Çağ'da yaşamak zor.
Ama orta çağda ölmek çoğu zaman daha kolaydı. Hastalık, açlık, savaş, doğum hepsi ölümün farklı yüzleriydi. Bir gün sabah uyanmazdın ya da tarlada çalışırken yere düşerdin veya bir rahibin "Tanrı öyle istedi" dediği bir infazda adını unuturlardı. Kimse mezar taşı yapmazdı sana. Toprağa gömülür, unutulurdun ve en kötüsü ölümünden kimse şaşırmazdı. Çünkü Orta Çağ'da ölüm hayatın doğal parçasıydı. Ölüm oradaydı. Her zaman bir gölge gibi, sessizce, sabırla. Peki eğer Orta Çağ'da yaşasaydın, yaşamak için savaşır mıydın yoksa sadece sıranı mı beklerdin? 1000 yıl önce yaşasaydın, kim olurdun? Bir köylü mü? Bir savaşta ölen isimsiz bir asker mi? Yoksa susturulmuş bir kadın mı? Orta Çağ geçti. Ama yoksulluk, eşitsizlik, baskı hala bizimle. Bu videoyu izlediysen şimdi sana soruyorum. Orta Çağ'da yaşasaydın hayatta kalabilir miydin? Yorumlara yaz. Gerçekten bilmek istiyorum. Eğer bu yolculuk seni düşündürdüyse beğenmeyi, abone olmayı ve bu karanlık tarih yolculuğunda bizimle kalmayı unutma.